Doğal güzellikleri, güvenli turizm sertifikalı tesisleri, güler yüzlü personelin verdiği hizmet. Turizmin başkenti Antalya her yıl milyonlarca turistin tatil rotasında yer alıyor. Kent 2023 turizm sezonuna da hızlı bir giriş yaptı.
Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü verilerine göre Antalya'ya hava yoluyla gelen turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %58 oranında arttı. 219.647 kişi ise tatilini Antalya'da yaptı.
Ocak ayı itibariyle %60'lık bir artıştan bahsediyoruz. Tabii bu bütün yıla sahir bir artış olamaz. Yani %60 bu yıl artacak diye bir şey söz konusu değil. Ancak Ocak ayındaki bu artış sevindirici. Rezervasyonların iyi olması sevindirici.
En fazla turist gönderen ülkeler sıralamasında ilk sırada Rusya yer aldı. Rusya'dan Ocak ayında 71.752 misafir Antalya'ya geldi. Rusya ise Almanya, İngiltere ve Polonya takip etti.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un 2023 sezonu için açıkladığı 60 milyon turist, %20'lik artış ve 56 milyar dolarlık hedefi hatırlattı. Çevre ülkelerde yaşanan sorunların göz önünde bulundurulduğunda bu rakamın yüz güldüreceğini söyledi.
Çevremizdeki sorunların hala devam ettiğini görüyoruz. Yani Ukrayna ve Rusya savaşı belli bir raya girmedi. Hala olanca hızıyla maalesef devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda sona erer. Bunun dışında Avrupa'daki durgunluğun hepimiz farkındayız. Dolayısıyla çevremizde her şey çok olumlu değil. Onun için %20'lik bir turizm artışı bizim için bu yıl için doğru bir hedeftir.
Başkan Bahar, turizm rakamlarındaki artışın sektöründeki istihdamı da olumlu yönde etkileyeceğini ifade etti.
Pandemi sonrasındaki çıkışımız belki tüm dünyadaki en iyi turizm çıkışıdır. Bunun için tüm bakanlığımıza emek verenlere, bütün buradaki sivil toplum kuruluşlarımıza birlikte çalıştılar. Çok büyük iş başardılar. Bence bunu tebrik etmek lazım. Bunun dışında sonrasında bu yılda bu çıkışın devam etmesi bizim için iyi. Kapanan oteller zaten azdı. Hepsi açık olacaktır diye düşünüyorum. Normal şartlar altında tabii.
Antalya'daki sektör temsilcilerinin 2023 sezonundan beklentisi ise 17 milyon turist.